Peki.
Teşekkür ederim. Egzersiz şöyle olacak. Mateo'nun gözlerini bağlayacağız. Hareketleri Luna yönlendirecek ve siz beraber paten yapacaksınız. Luna, bu egzersizde sizden istediğim beraberce nefes alın, beraberce çalışın ve iletişim kurun. Şimdi orkestra çalmaya başlayacak ve siz de paten kaymaya başlayacaksınız, tamam mı?
Evet.
Evet.
Tamam, lütfen çocuklar. Teşekkür ederim. Bir kez daha siz çok iyiydiniz ve teşekkür ederim. Siz ikiniz çalışmak istemediğiniz çok belli oluyor ve benim de kaybedecek hiç zamanım yok. O nedenle sorunlarınızı çözdüğünüz zaman haber verin, olur mu? Teşekkür ederim, görüşürüz. Tamam. Simon, Ambar lütfen.
Mateo, Mateo beni dinler misin lütfen?
Ne oldu?
Asıl sana ne oluyor böyle?
Bana mı? Hiç.
Hiç mi? Demek hiçbir şey olmuyor. Ciddi misin? Sen ve ben bir çiftiz. İletişim halinde olmalıyız. Sadece kendini düşünemezsin.
Evet düşünürüm. Şimdiye kadar ikimizi düşündüm ama hiçbir işe yaramadı.
Bana bağırma sakın.
Neden işe yaramadı biliyor musun? Çünkü kalbini tamamen açan sadece bendim. Güven duyan. Ama yanılmışım. Ve bugünden itibaren, şu andan itibaren her şey değişecek. Sadece kendimi düşüneceğim.
Luna, iyi misin?
Sana nasıl yardım edebiliriz?
Hayır, merak etmeyin. Mateo ile aramız bundan daha, daha kötü olamaz nasılsa gerçekten.
Mateo böyledir Lunita. Bencil biridir o. Önce kendini düşünür, sonra diğerlerini. Ve sen de aynı şeyi yapmalısın. Luna, onun yüzünden kendini üzmeye değmez. Hak etmiyor bunu.
Biliyorum. Teşekkür ederim. Siz yine de beni merak etmeyin. Kendimi toplayacağım.
Tamam. Yalnız değilsin Lunita. Ben de benzer durumları yaşadım. O nedenle toparlanmana yardım edebilirim ve bana güvenebileceğini biliyorsun.
Teşekkür ederim Ambar. Sana minnettar.
Arkadaşlar bunun için var. Ve sakın üzülme, bunu hak etmiyorsun. Seni böyle görmek istemiyorum. Gülümse. Ben sizi yalnız bırakayım, konuşun. Ben de patene gideyim.
Bağışla. Benim yüzümden oldu.
Neden öyle diyorsun?
Luna, eğer ona araştırma yaptığını söylemeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı, anladın mı? Mateo ve sen çok mutlu olacaktınız her zamanki gibi.
Hayır Simon. Senin bir suçun yok. Hep benim yüzümden oldu. Haklıydın. Ona gerçeği söylemem gerekirdi ama bunu yapamadım işte. Ama Mateo'yla aramızda her şey giderek daha kötüleşiyor. Sanki aramızda kıramadığımız görünmez bir engel var.
Biz iki zıt, zıt gücüz ve gittikçe daha çok çarpışıyoruz. <laughs> Bu imkansız bir şey.
Luna, dinle beni. Aşk sihirli bir duygudur. Ve güzeldir. Ama bazen sınavlardan geçer. Ve o sınavları yaşamak da önemlidir. Bu da oyunun bir parçası. Hatta bazen uyumu yakalamak da zordur. Hiç kolay olmaz. Ama ben senin başaracağına inanıyorum. Mateo'nun da öyle. Eğer iki kişi birbirini gerçekten seviyorsa bir araya gelip konuşabilir ve hissettiklerini söyleyebilir ve onlar anlaşırlar.
Sanmıyorum Simon. <laughs> O kadar zor ki. Bazen Mateo'nun biraz ikiyüzlü olduğunu düşünüyorum. Tıpkı bir ay gibi. Sanki bir yanda <laughs> çilek çocuk var. Duygusal biri, başkalarını düşünen, sevgi dolu, sevimli. Benim sevdiğim Mateo. Ama diğer yandaysa bencil bir çocuk var. Sadece kendini düşünüyor ve her zaman bir numara olmak, başarı kazanmak istiyor ve insanları elinde tutmaya çalışıyor. Son zamanlarda Mateo'yu böyle görüyorum.